Yeni bir videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Daha şöyle mi alsam sizi daha güzel olacak sanki. Herkese tekrardan merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah iyisinizdir. Valla ben iyiyim demeyi çok isterim ama yani iyiyim. İyi diyelim, iyi olalım. Rabbim bundan aşağı etmesin inşallah. Dermansız dert verip derman aratmasın. Dün akşamki videomu izlediyseniz acillik olduğumu zaten görmüştünüz. Bugün o gün hala. Dün gece hiçbir şekilde ne yaptıysam ne ettiysem uyuyamadım. İnanılmaz bir şekilde göğüs kafesimde ve karnımda, kasık bölgelerimde çok ciddi, çok şiddetli ağrılarım vardı. Sabaha kadar kıvrandım durdum, ağrı kesici aldım vesaire bir şekilde sabahı ettim. Sabah kalktığımda ama sanki böyle daha bir iyi gibiydim. Uyandığımda şöyle bir kalktım. Kalkışımla baş dönmem bir oldu. Direkt böyle yatağa düştüm. Direkt düştüm yani. Bir sendeledim, dedim herhalde çok hızlı kalkış yaptım bir anda başım döndü dedim. Artık bir 10 dakika falan uzandım. Sonra tekrar kalktım. Şöyle bir başım döner gibiydi ama hani iyiydim. Kepenkleri açtım. Kepenkleri açtıktan sonra oturma odasına şöyle bir başım bir döndü, bir midem bulandı. Lavaboya zor koştum arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde 20 dakika içinde 4 defa istifra etmek zorunda kaldım, kustum. Bir de hiçbir şey yemiyorum. İnanın hiçbir şey. Zaten tüp mideli olduğum için çok az böyle hani gıdım gıdım yiyebiliyordum. Son 4 gündür. Ondan öncesinde yine böyle az da olsa bir şeyler yiyordum, içiyordum. Ama son 4 gündür hiçbir şekilde hiçbir şey yiyemiyorum, içemiyorum, hiçbir şey tüketemiyorum. <coughs> Bir saniye. Şöyle yapayım size. Işık daha güzel vuruyor. Her neyse. Tabii ki ben istifra ede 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 artık içim dışıma çıktı. İnsanlıktan çıktım yani, insan halinden çıktım. İnanılmaz bir şekilde gözlerim pörtledi ve bir 20-25 dakika boyunca lavaboda kendime gelemedim. Kendimden çok korktum. İnanılmaz bir şekilde çok korktum. Acil 112 aramadım. Aslında arasaydım tam <laughs> yani onları aramalıktı ama ben biraz daha böyle serin kanlı davranıp geldim. <coughs> Çok az bir şey su içtim. Yatağa yattım ve hastaneyi aradım.
Durumumu anlattım. Sabah işte hani yaşadığımı, işte o an yarım saat önce yaşadıklarımı anlattım ve korkuyorum dedim. Evde dedim 3 tane çocukla tek başımayım. O yüzden dedim acil 112'yi aramadım. Sizi aradım. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Covid hala pozitif olduğum için, karantinada olduğum için evden çıkıp direkt hastaneye de gelemedim. Öncesinde bir sormak, danışmak istedim dedim. Sonra onlar beni başka bir hastaneye yönlendirdiler. <coughs> Şimdi burada hani hastane çok ama hepsinin böyle branşları farklı. Mesela ben direkt böyle iç hastalıkları olan yer aradım. Ama onlar beni bizim bir taraftakine, işte doğumhanenin olduğu yere sevk ettiler. İşte ne bileyim bir onkoloji bölümünün olduğu kısma sevk ettiler. Çünkü bugün oranın acil hani doktor şey hafta sonu orada mesela acil doktor yeri var. Muayenehanesi var. Neyse bir öksürük krizini atlattık. Çok ciddi şekilde öksürük krizlerim var. Yani öksürük için bir sürü şey söylüyorsunuz ama inanın benim onları kalkıp yapacak halim yok. Kolumu kaldıracak halim yok. Hiçbir şekilde kalkamıyorum yani. Su içmeye bile kalkamıyorum. O kadar çok kötüyüm. Bugün artık 13 gün oldu. Gerçekten bugün 13 gün oldu. Çocukları sabahtan tabii ki hemen Özge'ye verdim. Daha sonra neyse buradaki muayenehanesi olan yani nöbetçi doktora telefonuna direkt böyle hemen o tarafa bağladılar. Aynı şeyi onlara da anlattım. Telefon numarası, evin adresi vesaire aldılar. Covid'li olduğum için, yani pozitif olduğum için dediler ki siz buraya gelmeyin, karantinadasınız. Biz size doktor göndereceğiz. Tamam dedim. O ara tabii bana işte ben ağlıyorum ama telefonda yani gerçekten çünkü çok korktum ve çok ağlıyorum. Baya böyle hani sakin de kalmaya çalışıyorum. Çocuklara bir şey belli etmemeye çalışıyorum. Dedim odaya kimse girmesin. Dedim sakın buraya kimse, zaten 2 gündür bu odaya kimseyi sokmuyorum. Dedim kimse odaya girmeyecek. Lütfen dedim oturma odasında kalın. Ben dedim birazdan teyzenizi arayacağım. O dedim sizi gelip alacak. Babalarını da aramıştım tabii ki. İlk önce babaları geldi çocukları almaya. Daha sonra onların da bugün dün hepsi karantinadan çıktılar. Dün onlar 7. gün, hatta dün 8. günleriydi. Onların tekrar benim testim 3 gün önce tekrar yaptırdım. Yani ayın 26'sında şu şekilde söyleyeyim. Bugün ayın 30'u, 4 gün önce yaptırdım testim hala pozitif çıktığı için 7 gün daha uzamıştı salı gününe kadar. Ama onlar bugün, onların dün yani sondu. Bugün onların PCR test sonuçları çıktı. Üçü de negatif. O yüzden pazartesi günü tekrardan okula gidecekler. Çünkü öğretmenleri sürekli iletişim halindeler. Yani ben pozitif olsam bile onlar eğer negatifse okula gelmek zorundalar dedi öğretmen. Çünkü zaten şu an 10 gündür zaten evdeler. 2 haftadır gitmediler okula.
Artık gelmek zorundalar. Yani onlar eğer negatif çıkarsa negatif belgeleriyle çocukları pazartesi günü okula gönderin dedi iki okulda. <coughs> O yüzden zaten bugün Özge alacaktı çocukları. Artık o ara tekrar doktor aradı. O ara tabii beni sakinleştirmeye çalışıyor. İşte sakin olun lütfen, sakin kalın, ağlamayın. İşte hani en son ne yediniz, ne içtiniz, ne yaptınız? Tabii o ara hiçbir şey yemediğimi fark ettim 3 gündür. Evet, Özgür sufle getiriyor, işte komşular bir şeyler getiriyor ama çocuklara hani böyle koyuyorum önlerine. Ucundan böyle gıdım böyle deniyorum. Ondan sonra midem almıyor. İçemiyorum devam. Mesela bir sürü portakal suyu, meyve suyu, normal suyu bile midem almıyor. Yani şu kadarcık bir yudum içiyorum. Tekrar böyle ağzıma geri geliyor. Ondan sonra içesim gelmiyor. Sonra da unutuyorum. Açlık zaten hiç yaşamıyorum. O yüzden hiçbir şey, dün hele mesela hiçbir şey yemediğimi fark ettim. Dedi ki büyük ihtimalle dedi hani aç kaldığın için ve susuz kaldığın için halsiz kalmışsındır. Tansiyonun düşmüş olabilir. Bize de birisini göndereceğiz. Ama sen sakin ol. Şu an eğer kalkabiliyorsan bir parça ekmek, bir şey yemeye çalış dedi. O arada tabii ben küçük bir parça ekmek yedim, kalktım. <coughs> Ama ayağa kalktığım an başım o kadar çok dönüyor ki ayakta duramıyorum ve dizlerim, ellerim, ayaklarım resmen böyle yani böyle zangır zangır titriyorum böyle. Hiç ben öyle titrediğimi bilmem. Bugün ateşim yoktu ama dün gece ateşim vardı bu arada. Neyse o ara işte ben ilaç falan aldım, uzandım. Çocukları babaları almaya geldi. O ara Özge de geldi. Doktor aradı. Dedi 5 dakika sonra geliyorum, nasıl hissediyorsun kendini? Dedim hala aynısıyım. Geldi tabii, muayene etti işte, karnını aç, oraya aç, şuraya aç. Ondan sonra şimdi o kadar çok karma bastırdı ki acıyor mu dedi. Yani bastırınca acıyor ama aslında apantist olmadığını biliyorum. Çünkü apantist ağrısını daha önce bir kere yaşamıştım. Ve yaşayan, yani çevremde yaşayanlardan da biliyorum. Doğum sancısından beter bir sancı ama benim apantist sancım yoktu. Ama apantist şüphesiyle, yani apantistin sol tarafındaki apantisin şiş dedi. Hemen dedi acile dedi. Şey yani hastaneye yatış yapacağız. Hemen raporunu hazırladı. Tabi ondan sonra ben Özge, yani çocukları Özge aldı gitti. Biz de hastaneye gittik. O ara işte ben yokken Özge çocukların kıyafetlerini, miyafetlerini, her bir şeylerini almış. Götürmüş zaten okul çantalarını vesaire her şeylerini almış. <coughs> Neyse, kan tahlillerim temiz çıktı. Şey olarak sadece apantis mi değil mi diye bakılmıştı. Diğer şeyler değil. Burada hastalığınız neyse ona bakılıyor. Genel olarak bir kan tahlili yapmamışlar. Sadece apantis var mı yok mu diye. Ciğer, işte böbreklere falan bakmışlar. Orada tabii EKG falan yapıldı. Orada tabii ki aşırı derecede halsizdi. Sürekli kustum ya bugün bir kere de oradayken, hastanedeyken kustum. Affedersiniz, ayıptır söylemesi, oradayken de kustum. O yüzden hemen direkt zaten 1 litrelik bir serum bağladılar. İşte vitaminli vesaire bir şeyler bir şeyler, ilaçlı ilaç şeyler. Serumu aldım. Serum 4 saat falan sürdü. Bayağı büyük bir serumdu. 4 saat sürdü. O ara tabii teknikler işte sürekli başhekimin biri geliyor gidiyor, biri geliyor biri gidiyor. O ara tabii ondan sonra tekrar iki ayrı PCR testi yapıldı. Bir hemen çıkan, işte bir de 3-4 saat sonra çıkan, onlar da tekrar yine pozitif çıktı. Ama apantis şüphesiyle gittiydim. Apantis değil dediler. Kesinlikle hiçbir şekilde, yani %100 artık eminiz apantis değil dediler. O yüzden hani eve gidebilirsiniz, karantinanıza evde devam edeceksiniz dediler. Çünkü mutasyonluymuş benimkisi. Bu seferki mutasyonlu çıktı. Ondan önce öyle bir şey yoktu ama. Normal Covid'ti. Daha önceki PCR testimde mutasyon falan yoktu. Ve bu şu an mutasyonlu olan inanılmaz bir şekilde bir anda karın ve kasık ağrısıyla birlikte geliyormuş. Yani iki seçeneğim vardı. Hastanenin iç hastalıkları bölümünde. Çünkü ben Chirurg Abteilung'daydım yani. Şimdi Türkçesini nasıl söyleyeceğim? Cerrahi bölümündeydim. İç hastalıkları bölümüne intensif yani istiyorsan dedi oradan dedi tedavine, Covid tedavine devam edebilirsin ya da evde devam edebilir. Çünkü ben tabii o ara anlatıyorum evde işte yaptığım ilaçları vesairelerimi, her şeylerimi anlatmıştım. Ya da dedi istiyorsan dedi eve dedi gidebilirsin. Ben tabii ki de eve gitmek istiyorum dedim. Kalmak istemiyordum hastanede. Zaten biliyorsunuz hastanede kalmayı sevmiyorum. Hele ki Covid'den dolayı hiç yatmak istemiyorum. Hele ki de yoğun bakım bölümüne hiç, yani kesinlikle. Çünkü orada telefon telefon her şey yasak. Kime nereden ne haber vereyim. <laughs> Öyle o şekilde saat 6, 6.30 gibi evdeydik. 6'da evdeydik. Aynen 6'da Turgut'u aradım. Özge gelemeyeceği için tabii ki. Dedim 3-4 maskeni tak gel beni al. Gelirken yani bir restorana uğradık. Oradan kutu getirmiş evden. Tupper. İşkembe çorbası aldık böyle bol sarımsaklı. Eve geldim, demin onu birazcık yedim. Çok az böyle küçük bir kase ısıttım yedim. Geri kalanı şimdi buzdolabına koydum. Yarın tekrar ısıtırım yerim. Özge de hemen bir şeyler yapmış.
Şöyle sebzeli, dur bir dakika gösteririm. Özge de hemen yemek getirdi. Kapının önüne bıraktı. İçeri girmediler. Çünkü artık şu an mutasyonlu olduğu için tamamen herkesle iletişimim yasak. Temas yasak. O yüzden çocuklar şimdi 7 gün boyunca orada kalacaklar. Özge'de kalacaklar. O zaten yeterince kıyafet almış götürmüş buradan. Ben de evde tek başımayım artık. Ah, nasıl vakit geçecek? <laughs> Artık bol bol dinlenerek geçireceğim. Zaten hani yatıyorum. Gerçekten yatıyorum. Ama tabii bir yandan da kalkıp çocuklarla uğraşıyordum. Ben burada video çekerken bu arada işte sürekli şey diyor işte hiç dikkat etmiyorsun, işte evde çocuklar var, maske takmıyorsun, yok işte çocuklara acıyorum, işte içi yanmış vesaire vesaire bir sürü şey yazmışlar. <laughs> Bir sürü şey yazmışlar demeyeyim, bir iki kişi yazmış. Birincisi ben sadece video çektiğim zaman maskemi çıkartıyorum. Onun dışında zaten bu odaya hiçbir çocuk sokmuyorum. Ama kendim bu odanın dışına çıktığım zaman maskemi takıyorum. Onlara yemek vesaire bir şey hazırladığım zaman kesinlikle maskesiz mutfağa girmedim. Anneyim yani ben sonuçta arkadaşlar, yapacak bir şey yok. O çocuklar yani ne yapayım? Verebileceğim bir yer yok. Özge de rahatsızdı. Beraberiz. Yani ne yapabilirim? Yok çocuklara acımış da işte bir yazmış öyle bir şey. İşte çocuklara acıdım, üzüldüm. Onlar daha çok küçüktü vesaire vesaire. Ya emin olun, emin olun. Onlar benim çocuklarım. Onları ben doğurdum. Herkesten çok düşünüyorum. Emin olun gereken tüm önlemleri alıyorum. Ki yani bugün mesela hepsi negatif çıktı. Hiçbiri pozitif değildi. Mutasyonlu olduğum halde. Çünkü ben gereken mesafeyi onlara koruyorum. Siz merak etmeyin ama burada video çekerken de ağzım maskeli çekmeye de gerek duymuyorum şahsen. Öyle yani. Gene çok uzun konuştum. Serum çok iyi geldi bana. Serum bana gerçekten iyi geldi. Demin işkembe çorbası da iyi geldi. Artık tabii herkes tarafından çok büyük bir şekilde azar işitiyorum. Bir şeyler yiyeceksin, yiyeceksin, yiyeceksin. Özge sağ olsun ben hastanedeyken zaten hemen yemek yapmış. Demin de geldi kapıya koydu. Aldım oradan. Şimdi böyle direkt buraya masaya koydum. Çocuk odasına getirdim. Çünkü burada daha rahat ediyorum. Ee, buraya masaya koydum. Yemekleri de buraya koydum. Önümde dursun, kapaklarını atacağım. Mutfağa koymayacağım ki böyle hani aklıma geldikçe kalkayım. Oradan işte bir çatal, bir çatal, bir çatal alayım ağzıma atayım. O şekilde belki birazcık vitamin depolamış oluruz. Öyle.
Sağ olsun güzel bacım benim hemen yemek hazırlamış. Şöyle güzel soğanlı, havuçlu. Görünüyor mu? Şurada aynen fıstıklı bir pilav yapmış. Hemen salata koymuş. Dedim sakın çok koyma. Şimdi böyle çok gibi görünüyor ama küçük kutular bunlar. Dedim sakın çok koyma. Çünkü ben yarın kalkıp bunları ısıtamam. Yani bugün yedim yedim. Yarın ısıtamam yani kalkıp onları ısıtacak halim yok. Turgut da bugün gelirken simit vesaire bir şeyler getirmişmiş. Yoğurdumu koymuş, meyve suyum. Şöyle de fasulye yapmış patatesli. Sağ olsun, Allah razı olsun, geldi koydu kapıya. Buraya masaya getirdim ben. Bu şekilde şimdi böyle dedim gözümün önünde dursun. Yavaş yavaş işte gıdım gıdım az ondan az ondan az ondan bir şeyler yerim. Bir şekilde bir şeyler yiyerek kendimi toparlayacağım inşallah.
Evet canlarım benim. Ertesi günü akşamından herkese tekrardan merhaba. Sanırım serum bana birazcık böyle iyi geldi gibi. Evet, sesim ve öksürük krizlerim hala devam ediyor. Fakat bir tık daha kendimi iyi hissediyorum elhamdülillah. Neyse bir öksürük krizini de atlattıktan sonra buradan sizlere, ay dur şurada saçım var. İyi olduğumu, birazcık daha iyi olduğumu belirtmek istiyorum. İnşallah düzeleceğiz ve inşallah <laughs> şu olaylar bitsin. Ben buradan bu şekilde kapanışımı yapayım sizlere canlarım benim. Özge sağ olsun sürekli yiyecek bir şeyler getiriyor. Bunu ben kendim hazırladım. Kendim ablaları. Haşlanmış yumurta, avokado, ceviz ve domates. Birazcık nar ekşisi dolandırdım üzerinden. Şöyle küçük parçada simit aldım yanına. Bunu şimdi yavaş yavaş yiyeceğim bakalım. Böyle yani yatakta yatarak öyle gün geçiriyorum. İnanılmaz çok kitap okuyorum. <laughs> Kitaplara bakın. Bunları bitirdim. Onları bitirdim. Birazdan gideceğim, yenilerini alacağım <clears throat> dolaptan. Dizi izlemiyorum biliyor musunuz? Bir tane dizi daha izlemedim. Çünkü ben yatarken dizi izlemeyi sevmiyorum. Dizi izlerken bir iş yapmam lazım. Mutfakta, banyoda veya çamaşır falan katlamam lazım. Ütü yapmam lazım. Anca o zaman dizi izleyebiliyorum. Ama böyle boş boş telefona bakıp dizi izleyemiyorum maalesef. Dediğim gibi kitap okuyorum veya bu ara yani bugün gündüzden beri neydi? E, neydi hocanın adı? Salih Ay neydi kız? Salih Salman. Salih Salman hocanın sohbetlerine bayağı böyle bir takıldım. Daha sonra Saliha Erdem'in sohbet dinliyorum YouTube'dan. Biraz ilahi, biraz müzik derken böyle vakit geçiyor bakalım. Buradan böyle iyi olduğumu sizlere belirteyim dedim. Bu şekilde de kapanışımı yapayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.